Şimdi çok güzel bir bölümle devam ediyoruz. Her zaman merak etmişimdir. Dizilerde, kliplerde, kamera arkalarında neler oluyor? Hep bir merak konusu olmuştur bende. Bizlere de çok mailler geldi, mesajlar geldi. Öncelikle ilginiz, alakanız için çok teşekkür ediyorum. Biz de böyle küçücük bir bölüm hazırladık size. iki bin on dokuzun son programında hep birlikte izleyelim efendim.
Olmadı. Adım çok hızlı geldi. Bir daha çabuk. Gel. Gel abla. Arkan dolu. Arkan dolu.
Evet. Sanatçıya saygısızlık. İki tane iki buçuk yaşındaki çocuğu alışveriş, alışveriş marketine, markete alışveriş yapmaya salarsanız o iki tane iki buçuk yaşındaki çocuk sizce neler yapar? Ve bizleri destekledikleri için onurlu ve gururluyuz. Baştan alalım. Ne istiyoruz ama bütçemizi yormayacak ko-, şeyler ne oluyor fatraklar? Ekran boyu program boyunca izlemiş olduğunuz ya oha oha. Sevgili izleyicilerimiz, şöyle bir dönmek istiyorum. Neden dönüyorum? Orsay'a çok teşekkür ediyoruz.